Arkadaşlar, yakın anlamlı kelimelere devam edeceğiz. Bugün alone, only ve solely kelimelerini açıklamaya çalışacağım. Bu an üç kelimenin de Türkçe karşılığına baktığımızda yalnız anlamı var. Ama İngilizce tanımlarına baktığımızda bize biraz daha yol göstereceğim. Alone dediğimizde yani başka bir insan yok anlamında kullanıyoruz. Mesela tek başına yaşıyor. He lives alone. Ya da she was sitting all alone in the hall. Salonda tek başına oturdu. Başka bir kişi yok orada. Başka bir insan yok. Böyle durumlarda alone'u kullanıyoruz. Only'ye geldiğin zaman arkadaşlar, aynı cinsten başka bir şey yok. Used to say that no other or others of the same group exist or are there. Mesela şu güzel bir örnek. She's their only daughter. O onların tek kızıydı. We were the only people there. Oradaki tek insanlar bizdik. Ondan sonra I was not the only one with the moist eyes at the end of the film. Yani filmin sonunda gözleri yaşlı gözleri olan tek kişi ben değildim. Burada ya insan bir sıfatla tanımlanıyor, geliştiriliyor ya da bir nesneyle karşılaştırma söz konusu arkadaşlar. Mesela the only other option is to die. Tek diğer seçenek ölmekti. Şimdi bu alone'la only biraz kolay. Solely'de biraz arkadaşlar yazım deneyimimiz gerekiyor. Mesela bazı adjective'lerle beraber solely'yi kullanmak zorundayız. Anlama baktığımız zaman hani alone'la solely, pardon, only ile solely sinonim gibi duruyor ama kullanım yerlerinde özel şeyler var. Mesela compose, concern, depend. Bunlarla beraber arkadaşlar only değil solely kullanmamız gerekiyor. PubMed'e geçelim arkadaşlar. Mesela title'da only olarak aratalım, bakalım ne gelecek. 24.000 farklı sonuç geldi ki iyi bir sonuç. Yani only baya baya kullanılan bir şey. Yani being fair is only fair. Yani korkuyor olmak tek korku. Ya da evet, korkuyor olmak tek korku gibi bir anlam geldi. Luck never gives, it only lends. Şans hiçbir zaman vermez. Sadece ödünç verir gibi bir anlam var. Bu da güzelmiş.
Başka, if it were only that simple. O kadar kolay olsaydı. Yani antibiyotikler sadece apandisit için mi gibi bir anlam var. Yani use only as directed, işte gösterildiği gibi kullanın sadece. Başka şöyle ilginç bir şey var mı? Bunların muhtemelen hepsi şey, editör mektubu gibi. Sadece sessizlik, sadece zaman anlatacak. Yani bilim sadece zenginler için mi diye bayağı bir örnek çıkıyor. Bunlar muhtemelen arkadaşlar full text makale değil, hani orijinal bir makale değil, tartışmaların başlığı olarak kullanılmış. Alone'a bakalım. Alone da gene 22 binler. Bu da bayağı kullanılmış demek ki. Şu mesela güzel. Osteosarcopenia is more than sarcopenia and osteopenia alone. Şimdi alone için ne demiştik arkadaşlar? Alone olduğunda without any other people demiştik. Diğer anlamlarına bakarsak without the help of other people or other thing, hep insanla gidiyor. Bakın insan dışında başka bir anlam yok ama burada ne demiş? Osteosarcopenia is more than sarcopenia and osteopenia alone. Osteosarkopeni, sarkopeniden ve tek başına osteopeniden daha fazlasıdır diyecek. O zaman burada alone değil, ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Only gelmesi gerekiyor. Bu çok doğru bir kullanım olmamış. Bakalım, bazen ana dil İngilizce olanlardan da böyle şey geliyor. Affiliation'a bir bakalım nereden gelmiş bu. Almanlar değil mi? Almanya. Almanya'dan gelmiş. Bakın güzel bir örnek oldu arkadaşlar. Başka? You are not alone. Şimdi siz tek yalnız değilsiniz. Burada alone doğru mu? Doğru. Dying alone. Başka bir insan olmadan tek başına ölmek ya da işte öldü anlamıyla da kullanılabilir. Bu da güzel. Mesela bakın burada da arkadaşlar when suction alone is not enough. Bir tane eleştiri göndermiş şeye, editöre. Burada da arkadaşlar alone olduğu zaman ne olacak? İnsan olacak. Suction insan mı? Değil. Yani sadece emme yeterli değil, suction yeterli değil diye bir başlık atmış. O zaman when suction only is not enough ya da solely is not enough gibi bir şey kullanması gerekiyor.
Word alone will not protect pollinators. Polinatör bildiğim bir anlam değil. Sözlüğe baktığımda da polinatör diye çevirmiş. Yani polinatörler tek başına yeterli olmadığında diye botanikte bir terim olarak geçiyor. Burada da arkadaşlar only ya da solely daha uygun olur. Çünkü insan değil o. Alone in a crowd, kalabalıkta tek başına, doğru bir kavram. We are not alone, biz tek değiliz, yalnız değiliz, tek başımıza değiliz. Doğru bir kullanım. You are not alone çok gelmiş. Mesela science alone is not enough. Arkadaşlar, bilim insan mıdır? Değildir. Bilimin yanına insan koysak olur mu? Ama science only ya da solely is not enough şeklinde kullansak daha uygun olacak. Bakalım. Affiliation ne diyor? Amerika mesela. Amerika'dan gelmiş ama orada da öyle bir şey var. Ana dilde de benzer hatalar gelebiliyor arkadaşlar. Alone the hardest. Old and alone. Yaşlı ve tek başına. She died alone. Tek başına öldü. O zaman arkadaşlar alone'la only ya da solely'de ilk soracağımız şey yanındaki insan mı, insanın insana karşı yalnızlığı mı? Yoksa insanın belli bir duruma, tanımlanmış özel bir şeye karşı bir yalnızlığı mı, bir nesnenin başka bir nesneye, bir kavramın başka bir kavrama, bir yöntemin başka bir yönteme göre yalnızlığı mı? Onu tartışarak devam etmekte fayda var. Solely'ye bakalım. Solely bayağı az kullanılmış. 800 civarında geldi. Mesela preterm infantlarda insan süt diyetinin tek başına kullanımı gibi bir makale başlığı var. Başka? Şurada burden'a bir bakayım arkadaşlar. Yanlış bir şey söylemeyeyim.
Dinle.
Burden yük yüklemek gibi bir anlamda kullanmışlar. Yani sessizliğin yükü sadece hemşirelerin sırtına yüklenmemeli gibi bir anlam var.
Hypoparathyroidism solely manifesting otological symptoms. Yani hipoparatiroidizm tek başına sadece otolojik semptomlar gösteriyor gibi bir anlamı var. Can good management guidelines be solely evidence-based? Bu da güzelmiş. Mesela management arkadaşlar yönetim değil, dikkat edin, tedavi anlamı var management'ın. Bunu işte hastalığın yönetilmesi falan diye çevriliyor. Hayır, hastalığın tedavisi bu. Can good management guidelines, yani GUT'un tedavi kılavuzları tek başına kanıt sayılır mı? Not all anemia is solely due to iron deficiency. Yani bütün anemiler tek başına demir eksikliğine bağlı değildir gibi bir başlık atmışlar. A trigeminal schwannoma masked by solely vestibulocochlear symptoms. Bir trigeminal schwannom ne ile maskelenmiş? Tek başına vestibulocochlear semptomlarla maskelenmiş. Bu liste uzayıp gidiyor arkadaşlar. O zaman genelde sıkıntı şimdi solely'nin nerede kullanıldığının, hangi <clears throat> adjective'lerde kullanıldığını bir kontrol etmemiz gerekiyor yazarken. Bir de insana karşı mı kullanıyoruz, aynı cinsten başka şeye karşı mı kullanıyoruz arkadaşlar? İnsana karşı kullanıyorsak alone'u kullanmamız gerekiyor. Aynı cinsten başka şeye karşı kullanmamız gerekiyorsa only'yi kullanmamız gerekiyor. Baktığımızda hani ana dil İngilizce olanların da hatalı yazım yaptıklarını PubMed'de gördük. Bu önemli. Hani benim de yazarken bir bakma gereği duyduğum bir şey. Mesela ne zaman solely kullanılacak, ne zaman only kullanılacak, ne zaman alone kullanılacak diye ara sıra kontrol ederek yazdığım bir şey. Buna yazdıkça kontrol ederek arkadaşlar böyle PubMed'den gelişecek bir hadise. Önemli bir şey çünkü çok kullanılıyor. Diğer daha önceki kelimeler hep 4000, 5000, 6000'de kalırken alone only'ye baktığımız zaman 20 binleri gördük arkadaşlar başlıkta. Sık kullanılan sıfatlar, dikkat etmemiz gerekiyor.